Ömrünü alemde heba etmezsin. Ömrünü alemde heba etmezsin. Harama yaklaşmaz elin sürmezsin. Harama yaklaşmaz elin sürmezsin. Heva hevesinden asla demezsin. ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Çok yakınsa sana Rahim Rahman'ın, çok yakınsa sana Rahim Rahman'ın, boşa geçmez asla vaktin zamanın, boşa geçmez asla vaktin zamanın. Kur'an olur senin sözün kelamın, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Sevilirsin daim hakkı seversin. Sevilirsin daim hakkı seversin. Allah Muhammed'le sen de gezersin. Allah Muhammed'le sen de gezersin. Bundan başka daha neyi istersin? ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Sesini duyarsın her an Rabbinin, sesini duyarsın her an Rabbinin, aşığı olursun vallah vechinin, aşığı olursun vallah vechinin.
Mana hikmet olur daim dediğin, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Kurtarırsın sen gayrıdan fikrini, kurtarırsın sen gayrıdan fikrini, yaşarsın daima tevhid zevkini, yaşarsın daima tevhid zevkini. Olursun Allah'a sen de sevgili, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Karanfile güle döner hep kokun, karanfile güle döner hep kokun. Kevser olur vallah içtiğin suyun, Kevser olur vallah içtiğin suyun. Sevinir şad olur daima ruhun, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Ulaşırsan Erdinç bugün kendine, ulaşırsan Erdinç bugün kendine, dalarsan gönülde hakkın seyrine, dalarsan gönülde hakkın seyrine. Düşmezsin gelecek geçmiş derdine, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan. Düşmezsin gelecek geçmiş derdine, ALLAH'tan daima vahiy alırsan, ALLAH'tan daima vahiy alırsan.
Hu.